Hiçbir konuşmada acaba ben mi abartıyorum diye düşündün mü? Ya da biri sana öyle bir şey hiç olmadı dediğinde kendi hafızandan şüphe ettiğin oldu mu? İşte buna gaslighting deniyor. Bu birinin seni kendi anılarından ve duygularından şüphe ettirerek manipüle etmesi demek. Tıpkı bir simin senin mutlu mutletini alıp yerine kafası karışmış mutleti koyması gibi. Senin gerçeklik algınla oynuyorlar. Bu senin kendine olan güvenini yavaş yavaş azaltır. Peki bunu nasıl fark edersin? Sürekli özür mü diliyorsun? Çok hassassın gibi cümleler mi duyuyorsun? Kendi düşüncelerini sorgulamaya mı başladın? Bunlar önemli işaretler. En önemli kural duygularına güven. Hislerin senin en doğru rehberindir. Tıpkı Sim'inin ihtiyaç çubukları gibi. Kırmızıya düştüğünde bir sorun var demektir. Yaşadıklarını bir yere not alabilir veya güvendiğin bir arkadaşınla konuşabilirsin. Unutma, senin duyguların gerçek ve geçerli. Kendi özgüven barını her zaman yeşil tut. Sen kendi oyununun kahramanısın.